Hepinize merhaba, ben Berat, makine mühendisliği 1. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere yks fizikte karşınıza çıkabilecek bir soru çözeceğim. Şimdi, soruda demiş ki bize bir tabanca var, ateş ediliyor, merminin hızı 200 metre bölü saniye. Daha sonrasında bu mermi 0,45 metre aşağı düşüyor. Bu sürede de bir x yol alıyor. Bu x nedir demiş. Şimdi soru basit, formül basit, x eşittir vt kullanacağız. X eşittir vt bir de 1 bölü 2 a t kare kullanacağız. Bu x, bunu burada kullanacağız, t'yi bulacağız. V'yi zaten vermiş, x'i bulacağım. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Gelin başlayalım. Şimdi benim ivmem aşağı doğru 10 metre bölü saniye kare. Bunu zaten soruda vermiş. O zaman diyorum ki şimdi bu buradan dikey yönde bir hızı olmadan başlıyor. Dolayısıyla ben sıfır hızından başlayıp sabit ivme ile ilerleyen cisimlerin aldığı yolun 1 bölü 2 AT kare olduğunu bildiğimden ve bu yolu da bana soru verdiğinden A'yı da biliyorum zaten. Geriye tek bilinmeyen kalıyor. Dolayısıyla ben tek bilinmeyeni verilen sayılardan bulabileceğimden yazıp çözeceğim. Diyorum ki 1 bölü 2 çarpı 10 çarpı t kare eşittir 45 bölü 100. Daha sonrasında 2 ile çarptım. 90 oldu. 2 gitti. 10'u aşağı attım. Ne oldu? T kare eşittir. T kare eşittir 90 bölü 1000. Şu sıfırlar da gitti. T eşittir 3 bölü 10 geldi. T'yi buldum. Yerine yazıyorum. Çok basit. X eşittir VT. X eşittir 200 çarpı 3 bölü 10'dan 10'daki sıfırla da bu gider. X eşittir 60 gelmiş olur. İşte soru aslında bu kadar basit.